Bu tarifi size herkesin soracağına emin olabilirsiniz. Tadı müthiş, efsane. Ben bir bardak glutensiz yulaf kullandım. Üzerine de yulaf sütü yine bir bardak ısıtarak döküyorum burada. Sonra karıştırıyorum. 2 tane muz kullandım. Onu ezdim güzelce. 2 tane yumurta ekledim. Karıştırıyorum. Kakaodan 3 kaşık kullanıyorum. Kabartma tozunu ekledim. Karıştırıyorum güzelce. Burada 30 dakika beklemiş yulafın üzerine döküyorum. Tekrar karıştırıyorum. 180 derece fırına birazdan göndereceğim ve 30 dakika bekleteceğim fırında. Yerleştiriyorum. Bitter çikolata kullandım ben. Üzerine de ısıtılmış bir şekilde yulaf sütünü ekliyorum. Kendi kendine zaten eriyor çikolata. Oldu. Şu an bu şekilde görünüyor. Ben bu poşetle <laughs> yapmak istedim ama olmadı burası, bu kısmı. Unutun burayı. Görüntüsü zaten çok güzel oldu. İçi, tadı o kadar güzel ki yumuşacık böyle. Yemeniz lazım, anlatamam ki. Yulaf sütüne batırıp bu şekilde yerseniz gerçekten çok güzel olur. Kokusu da harika. Gece geç saatte yaptığım için bir ısırıkla bırakacaktım ama hepsini yedim, dayanamadım. Yumuşacık böyle tadı, kıtır kıtır da yiyorsunuz. Yaparsanız bana söyleyin.